Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabletine veya telefona Play Mods inmeyenler için Play Mods nasıl indirilir, onunla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Bunu indireceğiz. Bunu da inmeyen APK dosyalar da iniyor. Şimdi APK yükleye bastık. Sistem dosya seçici. Sonra buradan benim zaten Play Mods'um buradaydı. Normalde ben de telefonu Play Mods yüklenmiyor ama buradan yükledim. Tekrardan yüklemeyin. Buradan yükleye basarak yükleyebilirsiniz. Neyse, Play Mods'u yükledik diyelim. Zaten devamını biliyorsunuz da ben yine de göstereyim. Bir dakika, açılmıyor. Buraya Toca Life World yazıyoruz. Sonra bende yüklü olan hangisiydi? Ben bunda mı indirmişim yanlışlıkla? Bunlar ne alaka? Ben bunları indirmedim. Neyse. Ben bunu yükledim. Bunu yükleyin siz de. Zaten kurulumu falan biliyorsunuzdur APK oynayanlar. Sonra da gireyim oyuna, göstereyim. Açık yani her yer. Bu videoda buraya kadardı. Yeni videolar da çekeceğim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.